Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Defuse The Bomb Simulator oynuyoruz. Yani bomba imha etme oyunu. Şimdi arkadaşlar, e, videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı, videodan sonra yorum yapmayı, görüşlerinizi, önerilerinizi belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Hazırsanız videoya geçelim. Haydi bakalım oyna. E, slot fark etmez zaten. Şimdi e, ismimiz yazıyor, tamam. üç tane seçebiliyorsun. Bomba, mine, ha, hack. Ha sen oyunda hangilerini yapmak istiyorsun diyor. Bomba mı imha etmek istiyorsun? Mine mi yapmak istiyorsun? Bu ne? Bunu seçsek mi? Bir de kode kırma. Bence bombla hack olsun. En az üç tane, tamam. üç tane seçiyoruz. Dördüncüyü seçemiyoruz. O zaman hacking olsun, bomb olsun. Bunlar henüz ne oldu belli olmayan şeyler. Onları pek anlayamadım. Tamam, şu üçünü seçelim o zaman işte. Haydi bakalım başla. Burası ne? Polis. Po- polis yeri herhalde burası. Biz burada mı doğacağız? Aa, evet. Polis force, polis kuvvetleri diyor. Tamam. Hello, hoş geldin yeni çocuk. Yeni çocuk muyum ben? Yeni çocuk muyum? Burası bizim şeyimizmiş. Tamam. Aç o zaman. Ee, etrafına bak diyor. Rahatla diyor. Tamam. Bomba. Lan bomba varken nasıl rahatlayayım ben? <laughs> Bomba varken bana rahatla diyor ya. He, tamam. Tamam. Görevlerini falan filan, ihtiyacın olan önce falana filana. Start, ilk başlayalım. Neyle? Bununla. Ha, şöyle göstereyim. Ha. Okey. Bunu sökeceğiz arkadaşlar. <laughs> Şu an, ha tamam, şurada vidalar varmış, pardon. Ben her yere tıklıyorum deli gibi. Tamam, söktüm. Hiçbir şey yok. Pratik yapıyoruz burada. Bomba. Ha, tamam. Doğru olanı kes. Okey. Işıklara bak diyor. Işıklara göre kesecekmişiz. Tamam, hatırla. Tamam. Zaman diyor. Buradaki renklere göre kesecekmişiz. Turuncu, sarı, pembe, mavi, kırmızı, Yeşil. Mavi. Bu ne? Beyaz. Hangisi? Böyle bir renk yok ki. Böyle bir renk yok. Alo, böyle bir renk yok. Alo, şunu mu keseyim? Keseyim mi ki? Ama bö- böyle bir renk yok ki. Ben yanlış görmüyorum değil mi? Ha şu mu acaba? Ha buymuş la. Pardon. Kötü değil diyor. Çaylak diyor. Tabii. Kötü değil. Burada bizim şeylerimiz gözüküyor. Karakterim niye böyle? Lan Furkan Bey sanki iki ayrı kişi gibi gözüküyor. Ne yapıyoruz? Grab, mrap bir de. Ha. Ha. Anahtarları alıyoruz. Kapıya gidelim bakalım. Oo, gerçek işe başlıyoruz sanırım artık. Selam. Burası ne? Burası ne? Burada notlar, belgeler var. Black. Ha. Tamam. Tahtalara bak dedi. Ha, burada ne yaptığımız falan filan gözüküyormuş. Okey. Show you sana nasıl ne yaptığını gösteriyor diyor. Okey. Take look map. Bu map'miş. Tamam. Site, fabrika ve orman. Şimdi diyor map site diyor hayvan tracking diyor. Aa, bir tane otobüs durağına paket bırakmışlar. Oo, siz kimsiniz lan? Kimsiniz bizim insanımızı tehdit ediyorsunuz siz <laughs> falan diyormuş. <laughs> Tamam bakalım. Bakalım abisi. Bölgeyi kontrol altına aldınız mı arkadaşlar? Şimdi önemli olan o. İnsanları uzaklaştırın. Bir tane de sinyal kesici. Otobüs durağı burası, tamam. Oo çaylak, dikkatli ol. Sen merak etme dostum, ben her şey zaman dikkatliyim. Aç kutuyu, biz Türk'üz, bir şey olmaz falan diyormuşum. Bir anda bomba patlıyor. Eyvah, şu an dikkatli olmamız lazım. Bir çalar saat. Bir not. If you reading this. Yani bunu okuyorsan diyor, bilmelisin ki diyor. Wanted to build o. <laughs> Bu, bu İngilizce beni açtı. Çok insan kaybedecek sistem diyor. İnsanlar falan. Ee, umarım bulamaz. Neyi bulamam? Bomba var herhalde arkadaşlar. İngilizcem çok iyi yetmese de bomba koyduğunu tahmin ettim bu arada. Ee, wait. Look right now. Aa, ofis. Ofise nasıl döneceğiz? Ofise git. Ofise git. Ofise git. Ha, ofise dönmek için S C bas. Ya buraya gelmeden bana söylemeyecek miydin? Neyse neyse, tamam tamam. Sakin. Sakin oluyoruz. Ve o bomba... E şimdi ne olacak? Tamam. Ha, bombayı nereye koydun? Tamam. Burayı kapatalım.
Ha, bize öğretecek diyor sanırsam. My break my prepare lockpicking, hacking, description falan sana. Ha. Ha, anladım. Bun, bunları yapacakmışız herhalde. üç tane görev var. Ne yapıyoruz? Sağa çeviriyoruz. Right diyor. Fail. Bak ya, e, tamam. E, sağa çevir diyor beraber rotate'li bir şekilde. Ha, ya, neredeyse hep aynı yerde tutarak. Ben anladım. Başka nereye gidiyoruz? İki tane video var. Ee, elektrik tamam. Bunları getireceğiz sanırım çıkışa. Çıkış neresi? Şurası mı çıkış? Çıkış şurası mı? Bana onu söyle. Ha neyse tamam. Connect bağlı hepsini yeşil yanacak. Tamam, oraya kadar yeşil yanacak. Tamam, hadi bakalım. Mesela e, bu buradan gelse olur. Buradan hızlı olmamız lazım arkadaşlar. Süre akıyormuş orada. Ben bu arada onu fark ettim. Bir sürü şey yandı lan. Eyvah eyvah, dört saniye dört saniye. Oh. Ne yaptık? E niye bir daha buna yeşil yanıyorsun sen? Onu yaptıysak. Tamam. Hareket ettirebiliyormuşuz bunu. Nasıl hareket ettiriyoruz? Ha. A S D P. Oh my god. Tamam. Geçtim dostum bunlara. Ver, ben bomba imha etmeye hazırım. Secret, ee, tamam. Go to the back. İşe geri dön. Nasıl dönüyorduk? Pardon, bu map'ten değil. Şuradan. Şuradan dönüyorduk. İşte dön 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 dön. Bu arada arkadaşlar oyunu beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın. Ee, oyun demo sürümünde şu an dediğim gibi siz isterseniz indirebilirsiniz arkadaşlar Steam'den. Aşağıda link koyuyorum. Yine de isterseniz Steam'den gidip indirebilirsiniz. Demo sürümü halinde şu anda tam sürüm henüz çıkmadı. Öyle. Öyle yani öyle. Check and mail box trash. Her şeye bak. Bana üç dakika verdin, her şeye bakmamı mı istiyorsun sen? Lanet olsun dostum. Lanet olsun, böyle olmaz. Her şeye bakarsam. Ay, Allah ayakkabı koymuş. üç dakika. Ha. Şu anda dört dakikamız var. Bunların içinde bir şey yok. Tamam.
Bu ne? Bakalım bunda bir şey var mı? Her şeye bak diyor. Bakalım. Bir şeye bak. Şimdi bomb burada yoktu bence. Buraya koymadı. Şurada var bir tane kırmızı, oraya gidelim hemen. Hemen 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 hemen. Hepsine bak diyor işte ya. Ne yapalım? Görev, görev icabı. Bakacağız artık. Bu arada hızlı olursak sanırım zaman ekliyor bize. Onu anladım sanırsam. Mesela şu anda aynen on beş saniye falan ekledi. Hızlı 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 hızlı. Otobüs duraklarında yok gibi. En kısa mesafeden başlayalım. Şurası da bakalım. Burada da bir sürü kırmızı var. Oo bak. Burası bina ve yalnız değil mi? Ben olsam yani burayı alırım falan. Şunların içinde var mı? Aha! Burada bomba var. Eyvahlar olsun. Kaç. Kaçın, uzaklaşın. Polis burada, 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 burada. Bomba burada. Allah, burada da bomba var. Burada. Tamam, bu da ayakkabı. Şimdi şuradaydı değil mi bombamız? Oh my god. Şimdi mavi. Kestim. Pembe. Tamam. Tamam. Ne yapıyoruz? Tamam, bomba. Ha, üstüne basıyor. Oo, flash. Kardeşim flash eklemek benim göbek adımdır, biliyor musun? Lan nasıl ekleyeceğim? Sürem azalıyor bu arada, haberin olsun. Oh be, ekledim. Tamam, ne yapıyoruz? Bir de neredeydi bomba? Şunda mıydı? Çok güzel. Şimdi ışığa bakalım, hadi bakalım. Işık yan bakalım. Tamam. Arkadaşlar bu arada neden yeşili kesmediğimi direkt sorabilirsiniz. Işık yanınca yap diyor. O yüzden. Yani ışık yanmadan yapmayacakmışız. Tamam, hackleme başarısız oldu. Tamam. Çok güzel. Burada bir tane daha bir şey var gösteriyor. Şöyle gidelim bakalım. Burada kamyonlar falan var. Hadi her şeye bakacağız. Her şeye, her şeye, her şeye, her şeye. Şu an işte hiçbir şey güvende değil. İyi, bunları tutmuşlar burayı. Tamam, en azından e, iki tane bomba bulduk ve yan yana. Yani biraz yan yana koymaları şey olmuş. Saçma demeyelim de yani.
Burada kırmızı yananlar var sanırsam. Ha, bankamatik mi? Kardeşim bankamatiğe de koymazsın be ya. Buna koyamaz ki ama, imkansız. Bir sürü insan var, sen bankamatiği nasıl açıyorsun burada? Neyse bankamatik açmayı da öğretelim de belki işimize <laughs> yarar falan diyormuş. Tam tahmin ettim. Burada bir şey yok kardeşim. Boş. Kırmızı yanan, kırmızı yanan. Koş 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 koş. Bunları açtık mı? Bunları ben açtım mı? Acep. Bunları açtık mı? Tamam, burada bir şey yok. Koş. Tamam, hemen şunları yapalım. Hadi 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 hadi. Bu arada e, tamam, dakika varmış. Bayağı var hem de. Bayağı var. Tamam, burada da yok. Şu A T M'de yok ki. Bize A T M niye baktırıyorsun kardeşim ya? Ben anlamıyorum. A T M'de yok diyoruz. A T M baktırıyor bize. Neyse bakacağız artık. Ne yapalım yani? Acaba bomba nerede? Bomba. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Arkadaşlar bir de sizle yarışalım bakalım. Siz eğer indirirseniz kaç dakikada yaptığınızı yazın, olur mu? Şimdi hani orada kara tahtada gözüküyor ya kaç dakikada yapıldığını. Oradan bakalım. Okey. Yine çöpler var. Oo, burada da bomba var sanırsam. Bu ne? Evet, bomba. Oo, bu değişik bomba lan. Mavi. Ne oldu? Mavi kesmedi mi ben? Yanlış mı yaptım? Eyvahlar olsun. Eyvahlar. E, seç bir de aynısını seçeceğiz zaten mecbur. Ama niye öldüm orada ben? Maviyi kes diyordu. Allah Allah. Ha, siteye geri dön. Tamam.
Hadi bakalım, geri döndük. Şimdi bizim yaptıklarımız hepsi ama hepsi gitti mi? Önemli olan o. Tamam, gitmemiş. Çok güzel. Şuradaki A T M'ye de bakalım. Ya bir şey lan <laughs> A T M. Lan lan kayboluyor ikide bir. Acaba nerede bu? Ha, şu çöp kutularına mı diyorsun? Ben baktım onlara, boş. <laughs> Onları açmaya uğraşamam çünkü. Hoppa hoppa. Hiçbir şey yok. Tam boş. Pardon, dışarı nasıl çıkacağız lan bu? Polisler her yeri tutmuş. Ya burada kötü olan şey şimdi yani ben yanlış bir şey yapmadığımı düşünüyorum açıkçası. Ne yandı? Hangi renk yandı? Hiç şey göremedim. Bekleyeceğiz o zaman. Bekle bekle bakalım. Bekle bekle bakalım. Beyaz yandı şu anda. Gene mi? Be- Yok, şu an sarı yandı. Bir daha aynı renk yanmasını bekliyorum arkadaşlar. Beyaz yandı. Evet, bir daha beyaz yanarsan seni keseceğim. Çok güzel. Aa, ben buradan tutuyorum. İkisini de görüyor. İkisini de kesti. Çok güzel. Oo, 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 çok hızlı yaptım ha. My office diyor. Oha, bitti mi? Police figurant and terrorism target. Mayor office. Ofise dön. Ee, nasıl döneceğiz? Gene bu kırmızıya mı geleyim yani? İlla bunu mu istiyorsun? Yok. Back to office. Ya da bu. Herhalde bunu istiyor. Ne diyor yani? Ha, başkanın ofisi diyordu. Mayor, Major. Bas, başkan demek aslında. Evet. Koş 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 koş. Ben niye buraya geldim ya? Major'ın ofisi. O gittiğimiz yer mi acaba? Neresi ki bilmiyorum ki. Neresi acaba yani? Ha, kırmızıyla gösteriyormuş zaten. A, E. Ha, gittiğimiz yer yani, önden iki tane bomba bulduğumuz yer sanırsam. Bize ne yapacak? Teşekkür falan eder. <laughs> Falan diye bir şey. Kardeşim bana binanın içine bomba yerleştirirler deme.
Eyvahlar. Eyvahlar olsun. Tamam. Find the upper floors. Neyi bulacağım? Burada bilgisayar var. Burada merdivenler var. Nasıl gireceğiz? Hiçbir şey yapamadık ki orada. Find by upper. Aa, üst yer. Üst yer. Lan buraya düzenek hazırlamışlar biz çıkalım diye ya. Ya. Lan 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 ne oluyor? <laughs> Aa, oyun bug'a girdi sanırsam. Bakıyorum kardeşim, odalara bakıyorum, kontrol etmiyorum. Eyvahlar olsun. Biz bunu yapabilir miyiz? <laughs> İmkansız ki. Nasıl yapacağım? O değil de beni üste fırlattı oradan, bug'a soktu beni ya. Pencerelere buradan giremiyoruz. Mecbur buradan zıplayacağız herhalde. Ama nasıl zıplayabilirim? Oh my god, girdim. Oğlum çok tehlikeli. Tamam, kilidi açtık. Ne yapıyoruz? Eyvah! Hadi. Hadi öğrettiğimiz gibi. Öğrettiği gibi. Hadi. Hadi bakalım. Başkanım, kurtarıyorum ofisinizi başkanım size. Oğlum bu değil de ben yani bir polisin yaptığıma bak. Kahramanlık yapıyorum. Ülkeyi kurtardım. Oo, hacking bilgilerimiz. Hacking bilgilerimizin işe yarayacağını bilmiyordum. Oo. Her şeyi ekliyorum oğlum. Ben bu dünyanın sahibi olmalıyım. Şehrin pardon.
<laughs> Bu ne lan? Bir polis bunları yapıyor. Fark ediyor musunuz? Polisiz yani. Bir daha kapı açacağız. Orası kilitliydi sanırım. Üst kat niye açık değildi? Şimdi niye açık? Bunları ben niye koyuyorum? Polis yok mu ya? Gelsin polis yapsın. E polisler nereye gitti? Abi dalga mı geçiyorsunuz? Ha ben bomba mı imha edeceğim şimdi burada? Aga be, hepsini niye kendim yapıyorum ya? Tamam. Allah kahretmesin. Bak orada bir şey kalmış, gördünüz mü? Ne oldu? Ben niye öldüm? Aa ben niye öldüm? Ben niye öldüm ya? <laughs> Ben niye öldüm? Allah'ım ya Rabbim ya. İki dakikada öldür. Son kez deniyorum abi. Ben o kadar ölmeye gelemem. Tamam mı? Benim de yani bir hayatım var. Habire öldürüyorsunuz, habire öldürüyorsunuz. Bu nedir ya? Ne yapmam gerekiyordu? Bombayı yavaş mı almam gerekiyordu? <laughs> Peki çözemedim. Kablolarını kestim zaten. Hala devam mı ediyor bu bomba? Allah Allah. Gidelim bakalım ya. O bug'dan keşke bir daha olsa ya. Uçsam böyle de oraya gitsem. <laughs> Da çık oradan bombayı al. Ah bu ne ya? Polis getirsin. Niye ben tek kişi bomba imha uzmanıyım? Başka ülkede bomba imha uzmanı mı yok? İmha uzmanı işte. Allah'ım yarabbim. Ne yapacağım? Sağ... Aa, bombayı sarsmamak lazım. Kardeşim yukarıda yapsaydım ya bu işi. Açık alanda hava mı almak istiyor anlamadım.
Kapat kutuyu kardeşim. İşte bu ya. Sanırım bitti arkadaşlar. Oynadığınız için teşekkür ederim diyor. Ben de teşekkür ederim. Oyun full çıktığında girebilirsiniz diyor. Tamam, okey okey. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, dediğim gibi siz de aşağıya kaç dakikada ya- yaptığınızı, kaç kere öldüğünüzü yazmayı unutmayın. Hatta e, gözüküyorsa ben de bakalım hemen be. O map'ten. Ondan sonra videoyu kapatayım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Hayır, bura değil. Ofis ofis. Ofise dön. Alo. Ha. Ben mi tıkladım <laughs> city yerine? Kendisi otomatik mi geldi onu pek anlayamadım bu arada. Şurada hemen arkadaşlar. Sağdaki panoyu görüyorsunuz ya. Oradan bakacağım hemen. Hadi bakalım kaç dakika olmuş. Oo. Ne ya? Ben bunu anlamadım. Valla ölmüşüm o kesin. on iki artı yediden dokuz dakika sürmüş herhalde arkadaşlar. Ee, pek çözemedim. Öyle arkadaşlar. Ama o ilk yaptığımız yedi dakikalık olabilir. Yani on iki dakika sürmüş olabilir. Evet arkadaşlar. E, kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Devamını isterseniz aşağıdaki yorumlardan belirtebilirsiniz arkadaşlar. Ee, öyle. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.